El Salvador, suçla mücadelede yeni bir dönem başlatarak dünya genelinde dikkatleri üzerine çeken bir adım attı. CECOT, Centro de Confinamiento del Terrorismo, devasa bir hapishane olarak organize suç ve çete üyelerini kontrol altına almak amacıyla inşa edildi. Devlet Başkanı Nayib Bukele'nin çete suçlarına karşı başlattığı savaşın bir parçası olarak 2023 yılında hizmete giren bu tesis, 40 bin mahkumu barındırma kapasitesine sahip. Modern güvenlik sistemleri ve en son teknolojiyle donatılmış izleme ekipmanlarıyla dikkat çeken CECOT, El Salvador'un suçla mücadeledeki kararlılığını simgeliyor. Hapishanenin temel amacı, özellikle MS-13 ve Barrio 18 gibi tehlikeli çete üyelerinin dış dünyayla iletişimini tamamen kesmek. Bu nedenle güvenlik önlemleri son derece sıkı bir şekilde tasarlandı. 11 metrelik beton duvarlarla çevrili olan CECOT, son teknoloji güvenlik kameraları ve hareket sensörleriyle donatılmış durumda. Bu çok katmanlı güvenlik duvarları, mahkumların kaçışını engellemekle kalmayıp aynı zamanda dışarıdan gelecek her türlü tehdidi de bertaraf ediyor. Biyometrik erişim sistemleri, hapishaneye giriş çıkışların sıkı kontrol altında tutulmasını sağlıyor. Yetkisiz kişilerin içeri girmesi veya içeriden bir kaçış gerçekleşmesi neredeyse imkansız hale getirildi. Bu durum, CECOT'un güvenlik açısından en üst düzeyde olduğunu gösteriyor. Ayrıca 24 saat boyunca yüksek çözünürlüklü kameralar ve yapay zeka destekli güvenlik sistemleri mahkumların her hareketini izleyerek herhangi bir isyan ya da kaçış girişimini anında tespit edebiliyor. İzolasyon politikaları da CECOT'un önemli bir parçasını oluşturuyor. Mahkumların dış dünyayla hiçbir bağlantı kuramaması için sıkı iletişim yasakları uygulanıyor. Telefon ve internet erişimi tamamen kesilmiş durumda. Bu durum, mahkumların dışarıyla iletişim kurmalarını engelleyerek çete bağlantılarını zayıflatmayı amaçlıyor. Ancak bu tür uygulamalar insan hakları örgütlerinin tepkisini çekiyor. Mahkumların aşırı kalabalık hücrelerde tutulduğu, bazı temel haklardan mahrum bırakıldığı iddiaları gündeme geliyor. Zorunlu çalışma ve eğitim programları da CECOT'un bir diğer önemli yönü. Mahkumlar, belirlenen programlar çerçevesinde çalışma ve rehabilitasyon süreçlerine katılmak zorundalar. Bu uygulama, hapishanedeki yaşamı daha disiplinli hale getirirken, aynı zamanda mahkumların topluma yeniden kazandırılmasına yönelik bir çaba olarak değerlendiriliyor. CECOT, dünya çapında büyük yankı uyandırdı. Birçok kişi bu hapishanenin suçla mücadelede etkili bir çözüm olduğunu savunsa da, insan hakları örgütleri sert koşulları ve mahkumlara yönelik uygulamaları nedeniyle endişelerini dile getiriyor. El Salvador hükümeti ve halkının büyük bir kısmı ise bu sert güvenlik önlemlerinin suç oranlarını büyük ölçüde azalttığını savunuyor.
Çete faaliyetlerinde ciddi bir düşüş olduğu belirtilirken, hapishanenin başarılı bir caydırıcı unsur olduğu düşünülüyor. Sonuç olarak CECOT, modern hapishane sistemlerinin geldiği son noktayı temsil ediyor. El Salvador'un suçla mücadele politikasının en güçlü simgelerinden biri haline gelen bu tesis, sert güvenlik önlemleri ve ileri teknolojisiyle hem hayranlık uyandırıyor hem de tartışmalara yol açıyor. Önümüzdeki yıllarda CECOT'un suçla mücadelede ne kadar etkili olduğu daha net bir şekilde görülecek. Ancak şimdiden dünyanın en yüksek güvenlikli hapishanesi olarak tarihe geçmiş durumda. Bu durum El Salvador'un suçla mücadeledeki kararlılığını ve uluslararası alandaki etkisini gözler önüne seriyor.